Maksat hani bir arada kalalım.
Haydi bismillah. Abo bu ne?
O ne la Ahmet?
Bismillahirrahmanirrahim.
La ilahe illallah.
Abo Aziz bu iblis. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne Aziz?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Kimsiz?
La ilahe illallah.
Tam yandığından emin olalım.
Allah! Abo ne yaptı bu? Bismillahirrahmanirrahim. Aziz zarar vermeye başladı bu.
Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Paranormal Aziz Ahmet'ten herkese merhaba. Arkadaşlar, Müslüman cin Farsani'yi çağıracağız. Bakalım, uzun zaman oldu Farsani'yi bir kere çağırmıştık arkadaşlar. Onu çağırmadan önce bir kağıt hazırlamıştık. Gizli ilimlerde yazdığı gibi kurallara tam uyarak kağıdı yaktığımız zaman gelmişti. Birçok yerde de paylaşılmıştı arkadaşlar. İran'dan sevgili arkadaşlarımız, Azerbaycan'dan, Instagram'dan, Twitter'dan paylaşmışlardı Farsani videosunu. Bayağı bir sevilmişti.
Evet.
Konuşmuştuk ama Farsani'nin söylediklerinden bence bir şey anlamamıştık değil mi o zamanlar?
O zaman cihazımız yoktu.
Cihazımız yanlışım yoksa yoktu.
Evet.
Ve bir tane akrep gördüm Ahmet orada.
Evet Aziz'im ben de.
Büyük bir akrep gördün mü sen de?
Ben de gördüm. Çok dikkatli olmamız lazım.
Evet, akrep bir ısırırsa bizi mahveder.
Büyük bir akrep.
Farsani'yi çağıracağız. Ahmetciğim, şu sırtımda bir şey mi o?
Yok Aziz'im. Aman. Arkadaşlar büyük bir akrep. Ona da
Dev bir akrep.
evet Aziz'im ben de biraz huylandım ama
Bir an önce çıkalım gidelim Ahmet. Evet. Tedirgin oldum burada.
arkadaşlar herkese buradan selamlar olsun Aziz'im.
Evet. Kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun arkadaşlar.
Bura, bura pek tekin değil, kusurumuza bakmayın. Akrep yılan çok var.
Evet.
Biz hemen
Hava sıcak. Urfa biliyorsunuz arkadaşlar. Bayağı bir sıcak oluyor.
evet
Buyurun videomuza geçelim arkadaşlar.
geçelim.
Evet Ahmet.
Yine cinlerin olduğu yere geldik.
Kesinlikle. Burası değişik bir yer.
Az önce arkadaşlar bir akrep gördük. Bayağı bir büyüktü.
Yani tarantula gibi bir şeydi.
Büyük örümcek gibi bir şeydi. Uygun bir yeri bulursak davetimizi yapalım Ahmet.
Sanki burası,
Hava sıcak, yılan akrep cirit atar buralarda.
burası sanki yerleşim yeri gibi de.
Bir ev kalıntıları var Ahmet burada. Bir bina çökmüş burada sanki.
Kesinlikle baksana bina çökmüş.
Evet. Bura tam davet yeri sanki. Ne dersin?
Zaten cinler hep böyle kuytu yerlere, yıkık evlerin altına girirler Aziz'ciğim.
Evet. Şurada bir o ağacın arkasında bir şey mi var Ahmet sanki?
Şurada var.
Aynen.
Şöyle bir bakalım.
Bir bakalım şuna.
Zeytin ağacı.
Evet, zeytin ağacı Ahmet.
Oo, bismillahirrahmanirrahim. Zeytin ağacı çok kutsal bir ağaç.
Güzel bir zeytin ağacı. Arkasında bir şey gördüm sanki. Şöyle bir geçelim şuraya. Tam davet yeri Ahmet burası.
Aziz tam davet yeri. Yalnız açacak yer yok.
Yapalım mı burada davetimizi?
Şöyle bir etrafımıza bakalım da. Şuradan bir ses geldi değil mi?
Evet, şu ağacın orada.
Şu ağacın arkasında bir şeyler var Aziz.
Her şey olabilir.
Aziz'cim bir şey itiraf edeyim mi? Şimdi her cin geldiği zaman davet yapmadan böyle bir on beş yirmi dakika önce şöyle ufak ufak tüylerime bir şeyler olmaya başlıyor böyle. Psikolojik ben değil ama Aziz. Ciddi anlamda hissediyorum ben. Yani buralarda var şu an. Buralarda var Aziz.
Ahmetciğim çok haklısın. Bende de oluyor her seferinde. Burada yapalım Ahmet.
Yapalım Aziz'cim.
Evet.
Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ben yaparken Ahmet etrafına sen de bak iyice. Hani bir şey görürsün falan.
Tamam Aziz.
Şurayı bir alsana. O ağacın orada bir çıtırtı gibi bir şeyler sanki.
Şura. Şurada değil mi Aziz? Ben de duydum. Böyle bir istersen Aziz daveti yapmadan önce şuraya bir bakalım ya.
Bir çıtırtı sesi geldi. Bak buralarda bir şeyler var.
Kesinlikle.
Hava bayağı rüzgarlı.
Evet, bayağı bir rüzgar var. Şöyle şu düzlükte yapalım bence Ahmet. Bak şurası tam yeri.
Ahmet bir evin damındayız Aziz. Bura bir evin damı.
Burası iyi.
Burada yapalım azizim.
Burası Ahmet çok iyi. Aynen burada yapalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Zaten Aziz bir evin damındayız.
Evet, bir evin çatısı burası.
Evet.
Çok tuhaf bir yer aslında Ahmet.
Gerçekten çok tuhaf.
Evet. Kesinlikle.
Azizim sen istersen daveti yap.
Ben şöyle başlayayım Ahmet.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kağıdı en son duayı bitirdikten sonra kağıdı yakacağız.
Çok güzel.
Farsani mi gelecek artık, başka bir şey mi? Bakacağız hep birlikte. Başlayalım Ahmet.
Başlayalım azizim. Bismillahirrahmanirrahim.
Dua tamam Ahmet. İstersen Ahmet çök şöyle oturdu. Otur bir yere.
Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle oturalım.
Maksat hani bir arada kalalım.
Haydi bismillah.
Bayağı bir rüzgar var. Azizim istersen şurada.
Gel Ahmet. Şöyle şöyle.
La ilahe illallah.
Tam yandığından emin olalım. Sıkıntı olmasın.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Şöyle onu da uçup muçup basın.
La ilahe illallah.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Azizim.
Her an gelebilir Ahmet, dikkatli ol.
La ilahe illallah. La
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah.
Abo bu ne?
O ne la Ahmet?
Bismillahirrahmanirrahim.
La ilahe illallah.
Abo Aziz bu iblis. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne Aziz?
Euzubillahimineşşeytanirracim.
La ilahe illallah.
Kimsin sen? Esselamun aleyküm. Rahmaniye benzemiyor Ahmet, baksana şuna. Kimsin sen?
Farsaniye ne oldu acaba? Aziz Farsaniye bir şey oldu ha bak.
Farsani gelmedi Ahmet.
Bak bu niye geldi? Bismillahirrahmanirrahim.
Bize ismini söyler misin? La havle ve la kuvvete illa billahil azim. Arkadaşlar sanırım bir eksiklik var. Farsani gelmedi. Rahmani olmadıkları belli. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu da kısa boylu arkadaşlar. Yaklaşık bir buçuk metre var boyu. Görüyorsun değil mi Ahmet?
He he baksana Aziz. Nasıl bakıyor bu? Bismillahirrahmanirrahim.
La havle ve la kuvvete illa billahil azim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bize adını söyler misin?
Nereden geliyorsun buraya? Ahmet dikkat et, etrafa bak.
Aziz sen bunu yolla.
La havle ve la kuvvete illa billahil azim. İsmini söyler misin bize?
Allah! Abu! Ne yaptı bu? Bismillahirrahmanirrahim. Aziz. Zarar vermeye başladı bu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Ah Ahmet.
Allah!
Ahmet bizi korkutmaya çalıştı. Maksadı korkutmaktı, gördün değil mi? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete illa billahil azim.
Allah.
Farsani'yi çağırmaya çalıştık ama başka başka cinler geldi.
Bismillahirrahmanirrahim Aziz.
Ne yapalım?
Bunları gönder Aziz.
Hemen göndereyim. Ben de öyle düşünüyordum Ahmet.
La ilahe.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tamamdır Ahmet. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Kusura bakmayın. Farsani diye geldik davete ama bir eksiklik vardı. Belki de Farsani'nin başına belki bir şey gelmiştir. Bilemiyoruz. Daveti bitirdik. Videomuz buraya kadardı. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.